Loco, locomotief.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire'ın yeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Mokko, hayvan, e, şu altın otomat, etkinlikler. Bunlar da zaten etkinlik. Evet arkadaşlar, ilk olarak karaktere gelelim. Şu karakter vardı. Evet arkadaşlar, göstermiştik bunu, Mokko'nun geleceğini. Şu an markette bin dokuz yüz doksan dokuz elmas paketi. Evet arkadaşlar, bir de market Evet arkadaşlar bir de markete günlük indirim geldi. Şu gördüğünüz dört beş yüz elmaslık paket yüz elliye iniyor. Yani kaç, üç yüz, aynen üç yüz indirim olmuş. üç yüz elli hatta, pardon üç yüz elli. Bunlar da gördüğünüz gibi iki yüz elli filan indirim olmuş. Bir sonraki arkadaşlar şans otomatı değişti. Altınların yerine kedicik geldi. Bir de arkadaşlar şu rahatsız olduğunuzu reddedip beş dakika bekletebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz pet geldi arkadaşlar, kedicik. Ee, bana geldi şu an. Onu da deneyeceğiz. Şu gördüğünüz elmaslı otomatta. Evet arkadaşlar, bunun geldiği S S aldım. Şimdi koyarım ekrana gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir ekranımız var. Ortaya giriyorsunuz. Şöyle kedinin ismini iki yüz elmasa değiştirebilirsiniz. Kedinin maması arkadaşlar çok değiş, çok pahalı arkadaşlar. Bir maması elli elmas. Ee, ondan sonra arkadaşlar kediniz her level atladığında yeni şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. Yani hareketler yapıyor. Bir de arkadaşlar altı level olunca şu kostüm geliyormuş ona da. Şu an yanımda arkadaşlar. Onu da oyuna sokacağım. Hazırsak yeni haritamıza gidelim. Şöyle davet edelim. Evet arkadaşlar, şu an grubumuz doldu. Bu arkadaşlarla bir yer gireceğiz arkadaşlar. Yeni gelen eşyaları göstermek için. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada elmasları da bugün X iki kat geldi. Her aldığın her aldığınız elmas iki katıyla verecek. yüz elmas aldım. iki yüz geldi. Şu an beş yüz yedi elmasım var. Ee, ondan sonra haftanın teklifleri gelmiş gördüğünüz gibi. Zaten ilk yüklemeye Wukong veriyor. Ben de Wukong aldım. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Kitty yanımızdan geliyor. Ve bu arkadaşlar bu tren kış güncellemesine durmuştu. Şimdi geri gelmiş. Hemen içine gelelim. Bizim kedi ne oldu lan? Ana buga girdi. Neyse geldi yanımıza. Gördüğünüz gibi kitimiz de yanımızda. Başka yeni değişik var mı? Yok. Sadece tren gene hareketlenmiş. Ee, Kitty, <laughs> Kitty buga giriyor lan. Aha Mokko tam arkamda. Evet arkadaşlar, tam da Mokko arkamda. İnşallah bir şeyler yapmaz ya. O neydi lan? Beyler Mokko beni alırsa eyvallah.
Abi yeni silah var.
Valla kimdi o? Neredesin katil? Heh. Şu an katil arkadaşımız yeni silah bulmuş. At, ben de sana atayım. Bana attım sana. Sen at bana. Aynen arkadaşlar, şu gördüğünüz ee, neydi adı ya?
Can doldurucu.
Unuttum. Aynen, can doldurucu. Dur, adı yazıyor zaten burada. Bir dakika bakalım. Heh, iyileştirme silahı arkadaşlar. Rakiplerine hasar verir, dostlarını iyileştirir.
Oh.
Ee, yani arkadaşlar bu rakiplere hasar veriyormuş. Ama yani bizim adamlara can verecek. Şöyle bir tane sıksam mı? Oğlum lazer gibi sıkıyor la. Çok iyi ama hangi mermiyi kullanıyoruz ona? Onu bilmiyorum.
Tabanca.
Tabanca mı?
Galiba evet.
Galiba ben de öyle.
Evet evet. Tabanca.
Hemen şöyle biz mezarlığa doğru gidelim. Neyse şu an yelekte yapamam.
Zaten yeleğim yok.
Evet arkadaşlar, ilk gelen yeni silah bulduk.
İyileştirme silah. Şimdi arkadaşlar An doksan dördü de bulmaya çalışalım. Ee, buralar mezarlık gördüğünüz gibi tanıtımda da vardı. Eğer izleyeniniz olduysa. Şurada V S S varmış. Ee, bize An doksan dört lazım acaba. Aa, çanta üç. Şu an çanta dört var mı oyunda bilmiyorum.
Çantayı çok buldum. Belki ben de buldum.
Valla.
Hı hı.
Belki gelmiştir. Evet arkadaşlar, yeni gelen silah An doksan dört A K tarzı ağır silah yani. Ağır mermisi kullanılıyor ona da. Şöyle bakalım var mı? Buralarda Mokko olması lazımdı lan, o nerede? Mokko'yla aynı anda atladık arkadaşlar. Aha. Yok, bizim adammış. Korktum lan. Şu merdiven duvarı alalım. Kim bana vuruyor? Ne vuruyorsun oğlum? Al dur şu. Tabanca mermisi buna oluyor muydu? Bir bakalım. Yok oğlum, tabanca mermisi olmuyor hadi Cesur. Bunun için ayrı bir mermi mi lazım? Şu An doksan dördü nasıl bulacağız? Bilmiyorum. Aa, Spas çok iyi. Spas iyiydi. Yanımıza alalım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi mezarlık da böyleydi. Şu an oradaki evdeyiz. Bize An doksan dört lazım. An doksan dördü bulmamız lazım. Tanıtımını yapalım. Bu arada arkadaşlar hala Discord adresimize gelmek isterseniz açıklama kısmında ya da yorum kısmındaki linke gelebilirsiniz. Ve daha çok isterseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Ee, şöyle bir mezarlığı tekrardan bir gezelim. Şurada gördüğünüz evi tamamen gezdik. Ee, şu yandaki kulübeler zaten silah ya da bir şeyler bulunur içinde. Mezarlıklar var. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kiti de yanımızdan geliyor. Sadece süs olarak getirmişler bence. Başka bir işe yaradığı yok. Ama güzel duruyor hayvanlar.
Allah, ne yaptım? An doksan dört bulmak istiyorum da yok ama. Spas var. Şu dur dur bizim adam. Bekle. Heh. Can verdim. Aa, can verdim lan. Vallahi. Sıktım adama. Yok. Azıcık bir şey geliyor. Evet arkadaşlar, şu an videodayken kasma oluyor. Sanırsam depolama alanı. Aha, An doksan dört vallaha. Lan. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Birden An doksan dört bulduk. Evet arkadaşlar, şu an kayıttayız. Şöyle bir bakalım. Of of of. Ama çok şey sıkıyor lan. Sekiyor bu. Allah Allah. Tam otomatik tüfek, ağır mermisi kullanılır. Oldukça yüksek ateş gücüne sahiptir. Her mesafeden etkilidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıklamayı da okuduk. Ee, tamam arkadaşlar, An doksan dördü de bulduk. Şimdi onu da adamların üstünde bir deneyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an çatışma var. Tam da An doksan dördümüzü kullanma zamanı. Allah, gidiyoruz bakalım neler olacak. Şurada adam. Hah, gördüm. Aynen şurada. Bir bakalım kaç götürecek. yirmi yirmi. Vay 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 vay. Delikanlıya bak. Ama öldüremedim. Lan durun. Herkes girdi içeri. Beyler şimdi Spas'la dalmam gerekiyor. Yakın mesafe. Lan kapatmışlar içeri. Evet, bir vuruşta bayılttık arkadaşlar. Şimdi onu adamını da bayıltırız. Neyse, öldürelim direkt gitsin. Adamı nerede? Oha lan, orada kaç kişi var?
Ha bak ben de saçım böyle gör.
Aha. Oğlum direkt ayağına sıkıyorum, bayılıyor lan bunlar.
Ben de saçım böyle.
Şimdi arkadaşlar Allah dur. An doksan dörtle bay... Lan olmuyor. Evet arkadaşlar, An doksan dörtle de böyle sıktık. Şu an alalım iki yüz mermisini, on tane spas alsak yeter. Alalım şu stok mutokları. Adamda da iki tane spas varmış lan. İyi yırttık ama. Şimdi başka var mıydı lan? Burada birkaç tane daha vardı sanki. Evet, şuradan da silah sesi geldi. Bakalım ne? Aha. Oo, kafadan vurdum beyler. İşi bitti. Yani bayılacaksın her türlü. Çok yanlış yere gittin be. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Ee, Allah, tam da kırmızı alandayız. Şuradan da bir silah sesi geldi ama. Bunda da An doksan dört varmış. Allah, tam arkamızda sıkıyor. Yok yok.
Şşş. Evet arkadaşlar şurada da bir tane çakal var ama öldü sanırsam. Allah. Yukarıdan vurmaya çalışıyor ha. Lan öldüm. Of. Onu Allah bana gelecek şimdi. Beyler hemen kit basmam gerekiyor. Bizim adamlar ta nerede lan? Oğlum beni niye yalnız bıraktınız? Şu an zar zor kaçtım zaten. Ölebilirdim de. Nerede olan o sıkan? Şu anda az kişi kaldı. Başka kimse yok mu? Beyler size acilen can basarım. Merak etmeyin. Şimdi dur. Dur bizim adam. Dur dur. Kimin canı az? Senin full. Ya gel dur dur. Oğlum dursanıza bir. Oğlum yanlış al işte. Bakın beyler durun. Dur dur. Evet şöyle can basıyoruz. Arkadaşlar bazı can bastık. Evet arkadaşlar şu anda dört kişi kalmış. Hadi inşallah birinci oluruz. Yeni gelen silahlar efso resmen ama bunların da yakında gücünü düşürürler bence. Bir ara X M sekiz de öyleydi ama ne oldu? Sonradan düşüş yaptı. Şu an can olmayan var mı? Aynen, aynen var. Ama yerlerinde dursalar. Bir dakika dur. Bir dakika dursana. Dur dur. Can atacağım sana. Bekle. Bekle dur. Heh, tamam. Canını fullledim aynen. Evet arkadaşlar şu anda yukarıda çatışma var. Oraya kadar sıkmıyor lan. Lan ben öldüm. Oğlum tam ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Şu an tam da ölüyorduk. Arkadaşlar kurtardılar ama alan geldi beyler. Kaçmamız gerekiyor aynen. Alan geldi şu an hemen kaçalım. Lan dur ne biçim sıkıyorlar. Lan dursanız oğlum. Hayvan gibi sıkıyorlar ya. Allah tam da alandayken sıkmayın ya. Ben bayıldım. Ha işte bayıldım da onun belliydi zaten. Neyse ikincilik değildir boş verin. Üçe tek kaldı sanırsam.
Yok neyse, ikincilik de iyidir ya. Kalsın. İkinci olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncelleme böyleydi. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar beş yüz elmas var dediğim gibi. Onu da sizlere versem mi? Ama biraz daha gelişmek istiyorum. Ondan sonra çekilişi yapacağım. Şu anda erken bence. Evet arkadaşlar, daha çok istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.